Evet arkadaşlar, Mercedes S Class aracımızın Ölfiltergehäuse mit Ölkühler parçasını değiştireceğiz. Öncelikle bataryayı boşa çıkarıyorsunuz çünkü anlasayı sökmemiz gerekecek yer açmak için. İki şurabısı var, biri altta biri üstte olmak üzere. Gördüğünüz gibi bunları böyle kolayca sökeceksiniz. Devamında kolay bir kastırmayla biraz elinizde geri çekerek anlası yerinden çıkarıyorsunuz ve arkasındaki kabloları da söküyorsunuz ve anlası çıkıyor. Ve evet, sonraki aşamada gördüğünüz gibi Ölfiltergehäuse'yi şimdi görebiliyoruz. 4 tane şurabısı var. 2 altta 2 üstte olmak üzere. Onları söktükten sonra o da yerinden çıkacak. Fakat bir de şilahımız var. Onu sökerken biraz zorlanabilirsiniz. Onu da birazdan göreceksiniz. Burada dikkat etmeniz gereken ön tarafta suyu boşaltmanıza yarayan bir tıpa olacak. Onu göstereceğim size birazdan. Onu açın, suyu boşaltın ve burada da göl filtreyi sökmeden önce biraz boşluk bırakın ve yağ ve suyun akmasını sağlayın. Aynen bu şekilde. Yoksa ıslanabilirsiniz. Üzeriniz yağ olabilir. Buna dikkat etmeniz önemli. Evet, söylediğim tıpa burada. Bunun küçük bir tıpa var. Onu çıkarttıktan sonra su dışarı boşa akacak. Evet, söylediğim şilauh içinde böyle bir aparat kullanacaksınız. Şölesini söktükten sonra birazcık sizi zorlayacak ama ufak bir iki kastırmayla şilauh'u da yerinden söktükten sonra birazdan göreceğiniz gibi Ölfiltergehäuse'yi çok rahat sökeceksiniz. Ve evet, filtre gehäuse'yi gördüğünüz boşluktan bir iki yana sola kaydırarak aradan sökeceksiniz arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde çıkıyor oradan. Evet, parça budur.
Evet, söktüğümüz yerdeki Dichtunglar da orada kaldı. Onu da birazdan sökeceğiz. Oradan kaçırım sağlıyordu. Burada da birkaç bilgi vermek istedim. Bunlar beraber montajlı olarak geliyor size yeni parça olarak. Aralarındaki Dichtunglarda aşınma olduğu için dışarıya yağ atıyor araç. Bunun tespitini yaptık ve şimdi değiştireceğiz. Birazdan size yeni parçayı da göstereceğim zaten. Evet, yeni parçamız da bu şekilde komple her şey hazır geliyor. Şulahı ile beraber söktüğümüz gibi aynı şekilde geri yerine takacağız. Evet, araç bitmiş haliyle bu şekilde testini yaptık. Başarılı oldu. Herkese teşekkürler. Bu da müşterimiz memnun. Selametle.